Caner Erkin'den flash hareket. Trabzonspor'a mı transfer olacak? Taraftarın tepkisine. Süper Lig'de fırtınalar estiren Trabzonspor'da sol bek pozisyonu için flash bir iddia ortaya atıldı. Sezon başında Fenerbahçe'den Vitor Pereira'nın isteğiyle gönderilen tecrübeli oyuncu için Trabzonspor iddiası sosyal medyayı karıştırdı. Bordo Mavililerin deneyimli sol bek Caner Erkin'le temas kurduğu iddiaları sonrası taraftarlar kazan kaldırdı. Trabzonspor taraftarı sosyal medyada yaptıkları binlerce paylaşımla "Caner Erkin'i istemiyoruz" etiketini gündemin zirvesine taşıdı. Deneyimli sol bekin Fenerbahçe geçmişinin olmasından dolayı bu transfere karşı çıkan taraftarlar Trabzonspor yönetimine çok net mesaj gönderdi. Öte yandan Caner Erkin için flash bir iddia ortaya atıldı. Tecrübeli futbolcu 3 Temmuz 2011 yılında özellikle Trabzonspor ile Fenerbahçe arasında yaşanan şike davasının yıl dönümünde attığı "Fenerbahçe yıkılmaz, haklıydık kazandık" tweetini sildiği iddia edildi. Caner Erkin'in Trabzonspor'a olası transfer için bu reaksiyonu gösterdiği yorumlandı. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.